Arkadaşlar kumaşın yüzünü tersine bakıyorum ilk önce. İki iplik, bir kumaş. İlk önce kumaşın tersini ve yüzünü ayırt ediyorum. Yüz yüzüne gelecek şekilde kumaşı yayıyorum. Kumaşın açık kısmı kendime doğru çevrili olacağı için kumaş kenarlarını 0'a 0 koyuyorum. Şimdi pazardan aldığınız her kumaş doğru kumaş olmuyor biliyorsunuz. Kumaşların çoğu hatalı, defolu ya da verev çekmesi var. O yüzden verev çekmeyi göstereyim. Bu verev çekme, bunu düzeltmek için diğer tarafa doğru kumaşı kaydırdım. Kumaşımın kenarları 0'a 0 olmalı. Ben size kesim yapmadan önce kumaşı yıkamayın diyorum. Özellikle kumaşın üzerinde haşıl var. Bu haşıl kaybolmaması için. Eğer kumaşı yıkarsanız kumaş tersine doğru şöyle kıvrılacaktır. Bu da sizin zor dikmenizi sağlayacaktır. O yüzden kumaş dikilmeden önce yıkanmaz. Kumaşımı yaydım. Özellikle burasını 10 kere 100 kere ayarlayın. Çünkü 100 kere kontrol edeceksiniz. 100 kere düz boy ipliğini kontrol edeceksiniz. Bir kere keseceksiniz. Eğer yanlış yaparsanız daha sonra da yanlış bir şekilde devam edeceksiniz. Şimdi ben bundan fermuarlı bir hırka kesmeyi düşünüyorum. Kalıplarım 2X large. Şimdi normalde ilk önce yapmam gereken kumaşımın yönü var mı, deseni var mı, hav yönü var mı? Bunlara bakmak. Sadece düz kumaşlarda hani siz böyle görüyorsunuz ama mesela desenli kumaş kesiyorsunuz. Kuru kafalar oluyor. Hepsinin yönleri aynı oluyor ya da karışık desense karışık bir şekilde kalıplarınızı yayacaksınız. Arka, bu ön, arka ortası, ön ortasına fermuar dikeceğim için ön ortasında 1 santimetre pay bırakmak zorundayım. Ama özellikle başka kurslardan gelen arkadaşlar da çok üzülüyorum. Düz boy ipliği nedir diye sorduğumda cevap veremiyorlar. Düz boy ipliği nedir sizce? İlk önce size sorayım, öğrenebilmiş misiniz?
Kenara şey düz her kalıbın
Düz olması için aynı
Kalıbın düz olması
düzgün
mesafede olması.
için
Kumaşın dokumasındaki düzlük.
yerleştirirler.
Anlatamadık.
Santim santim. Yani anlatamadık da evet. Ama ne olduğunu biliyorum yani.
kumaşa düzgün yerleştirip yerleştiremediğimizi kontrol ettiğimiz çizgi.
Şimdi evet, bu düz boy ipliğinin ok işareti vardır bak. Aslında çizgiler sizinle konuşurlar. Ne tarafa doğru ok işareti? Aşağıya doğru. Yani kumaşın üst tarafı bu tarafı, alt tarafı da bu tarafı olmak zorunda. Yerleştirdim. Kolunu da yerleştiriyorum. Kapşonunu da yerleştirdim. Bu da kumaş katına da denk gelebilir eğer birleşik dikecekseniz, fermuar dikecekseniz 1 santimetre pay bırakıyorsunuz. Şimdi normal ben buna siyah ribana takacağım için ribananın da çeşitleri vardır. Normal yazlık ribana, kışlık ribana, kaşkorse ribana. Bunların nerelerine kullanacağını daha sonra size anlatacağım tek tek. Kaşkorseler genelde penyelerin yakalarına koyulur. Kışlık ribanalar genelde sivitlere kullanılır. Yazlık ribanalar da ince pijamaların için kullanılır. Normal düz boy ipliği kumaşın kenarına uzaklık olan mesafedir aslında. Arka ortasının kumaş katını ölçmek zorunda değilim. Ama ön ortasını ölçmek zorundayım. Yani burası 3 santimetre ise burasının da 3 santimetre olması lazım. Eğer 3 santimetre değilse siz bunu kaydıracaksınız. Eğer tam anlamıyla eşit bir şekilde gelmiyorsanız parmağınızla kumaşları çekerek düzeltebilirsiniz. Ya da kumaşta defo da olabilir. Üzerine ağırlık koyayım. İğnelerim de varmış, o tarafa gitmiş. Şunu şöyle de yapabilir miyim diye düşündüm ama maalesef sığmıyor. Normalde kumaşı en iyi şekilde değerlendirmeniz için kumaşın yönlerini değiştirebilirsiniz, yerlerini de değiştirebilirsiniz. Şimdi normalde sweatshirt'ü dikerken şapkasının içine penye de kullanabilirsiniz. Kendi kumaşından çift taraflı da yapabilirsiniz, tek taraflı da yapabilirsiniz. Eğer hiçbir şey kullanmayacaksanız kumaşın önüne pay bırakırsınız, geriye doğru çevirirsiniz.
Şimdi normal ben sabunla 1 santimetreyi çizmiyorum arkadaşlar. O yüzden direkt keseceğim. Artık benim kese kese 1 santimetreye gözüm alışmış durumda olduğu için sizin muhakkak çizmeniz gerekiyor. Normal dikiş paylarım 1 santimetredir. 1 santimetre dikiş yaptıktan sonra overlock dikişi çekiyorum. Eğer 4 iplikle dikiş dikecekseniz santimetresi 0,7 milimdir. Ona göre dikiş payı verebilirsiniz. 5 santimetre, 5 santimetre diğer taraftan şey yaptım. Yani 4 santimetre geri çevirmeye düşünüyorum. Şimdi düz boy ipliğimi ölçüyorum kumaş kenarıyla uzaklığına. Burası 53 santimetre ise üst tarafı da 53 santimetre olmalıdır. Elimle hafif çektirdim. Bunun da burasından 1 santimetre pay bırakıyorum. Düz boy ipliği yazıyor. Şimdi normalde genelde kalıp çıkardıktan sonra düz boy ipliğini hiç kimse yazmıyor. Eğer yazmazsanız kalıp sizinle konuşamaz hiçbir şekilde. Mesela çıtları vardır kalıpların. Çıtlarını koymuyorsunuz. Neresinden koymuyorsunuz? Mesela kolun önü, arkası. Ön kısmında çıt vardır. Çünkü kollarımız öne doğru hareket eder. Arkaya doğru hareket etmez. Ön kol daha kavislidir. Arka kol daha düzdür. Bunları hep birlikte de kesebiliriz. Onu da daha sonra anlatacağım. Şunu kaydırayım. Çünkü şapkamda pay kalmadı. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Kalan parçaları atmıyoruz. Onları değerlendiriyoruz. Ya da kalan parçaları atmıyoruz da demeyelim. Diktiğiniz kıyafet bitene kadar kalan parçalar elinizde kalsın. 10 kere ölçüyorsunuz, bir kere kesiyorsunuz.
İğnelerimi topluyorum çünkü eğer makasım veya hızarım iğneye değerse körelir. Onu kesebilir. İş kazası olabilir. İğneleri makasınızın kenarına koymayın. Çıtımı atmayı unutmadım. 0,5 ya da 3 milim çıt attım. 1 santimetre dikiş payı bırakıyorum. Kolu hazır. Şimdi burada şeyi de göstermek istiyorum. Şapkanın önüne pay bırakacağım ya. Şapkamın burasında bir çıt var. Bu çıt ön ve arka omuz birleştikten sonra omuza denk gelir. Şimdi arkadaşlar eğer bunları yazmazsanız ya da üzerine beden yazmazsanız, burada dergilerinden çıkardığınız kalıpların yılını, bedenini, hangi model olduğunu yazmazsanız daha sonra bulamayacaksınızdır. Şapkam da bitti.
Şimdi bakıyorum nerelerde çıt var. Omuzların birleştiği yerde omuz çıtı. Çıtımı attım. Öne gelecek yerde de çıt var. Çıtımı yine attım. Bu çıtları unutmamalıyız. Kolum da bitti. Şimdi arka bedene geçelim. Şurada yedirmişim herhalde. Arka bedenim de bitti. Atılacak çıt yok. Şimdi ön cebime geçtim. Bir santimetreyle pay veriyorum. Şimdi makasımla da ön ortasına denk geleceği için ikiye ayırıyorum. Sivitimin kesimi, yani fermuarla sivitimin kesimi bitmiştir.